Sahip olduğunun yan haklarını nasıl değerlendiriyorsun diye ben özetleyeyim. Burada yan haklarının arttırılmasını istiyorlar. Yan haklarından mutlu olanlar da var ama eklenmesini istiyorlar. Yani bana yan hak verme, bana bunu para olarak ver. Tabii ki hani elden değil, bir şirket üzerinden, prim üzerinden ve benzer yasal yollardan bahsediyoruz. Ee, ama herkes yan haklarının arttırılması gerektiğini düşünüyor. Bir sonraki slayta geçelim mi? Yan hak dediğimiz konu ne? Çoğu yüzde doksana yakını yemek ücreti, özel sağlık, tamamlayıcı sağlık sağ tarafa doğru devam ediyor ve yemek ücretleri de şimdi çok soru işareti o da. Yani şu anda mesela bu ankette sormadık, sormayacağız da bir sonraki ankette. Fakat yemek ücreti de değişiyor. Yani e, bir McDonald's menüsünde ki bir fiyatı baz alsan yine yetişemiyorsun. Kendi işte Levent bölgesinde ajanslar var diyelim ya da işte atıyorum Ümraniye tarafında var. Ondan sonra orada da iş merkezleri var işte şeyler plazalarda ve benzer yerlerde. E, orayı da denk getiremiyorsun. Yani hiçbir türlü e, bu bu bölümleri şey yapamıyorsun. Bir de az önce söylediğimiz şu brüt net vardı ya. Belki yeni katılanlar vardır. Şahin, şeyi tekrar koyarsan sevinirim. altmış beş binin bir nokta dört milyon brüte çıkı, çıktığı link işini bulabilirsen lütfen koyuver. O hesabı bir de bunlar hariç. Bunları koyduğunda bir çalışanın maliyeti böyle bayağı bir yukarıya doğru gidiyor. O yüzden de zor oluyor. İki taraf için de. Bir taraf istiyor, bir taraf veriyor, vermiyor filan.
Ya ben benim Ya ben benim tarafta şey e, yani hissiyatım yani yemek ücreti gerçekten ben de yani ya vermek yerine yani yemek ücreti yerine sen ona parayı ver, o istediğini yesin. E, çünkü günün sonunda sen o özgürlüğü de elinden almış oluyorsun.
Evet.
Yemek kartı olduğunda sadece belirli yerlerde yiyebiliyor. Belirli yerlerde kullanabiliyor. Yani orası da çok e, ya o yüzden ben biraz mesela özel sağlık sigortası da çok e, özel bir durumun yoksa çoğu kişi kullanmıyor. Kullanmadığı bir şey şirket çok büyük bir e, yatırım yapmış oluyor atıl e, gider olarak.
Hı hı. Çok büyük.
Halbuki onu ekiplerine verebilirler. Biraz daha ben maaşa...
O zaman bunu hemen söyleyeyim sana. E, yemek ücreti neden şirketler tarafından tercih ediliyor? Orkun daha iyi bilir. E, beni lütfen düzeltsin. Galiba dört bin T L'ye kadar devlet desteği gibi bir şey var. Destek dediğim devlet vermiyor bu parayı. O kadar paraya kadar senden ekstra vergi almayacağım diyor. dört binin üzerine çıktığında maaş verir misin gibi baremlere sokuyor seni devlet. Sen yemek parası verdiğinin yüzde yirmi beşini de kendisine alıyor gibi bir şeyler var. Tabii ki bu on beş, yirmi üç, yirmi beş gibi baremlerde gidiyor.
Hmm.
Özel sağlık sigortası içi ise gerçekten genç ve sağlıklı bir bireyde otuz beş bin lira kadardan başlıyor. Bu yüz bin liralara kadar çıkıyor. Özellikle kadınlarda özel sağlık sigortası daha pahalı ve bu yüzden şirketlere gerçekten büyük bir yük olarak geliyor. Çalışanlar bunu alabiliyorsa gerçekten şanslılar. O yüzden şirketlerine teşekkür etsinler.
Bir de e, mesela ben gene şey noktasındayım.
Hı hı.
Bunu çalışana verip çalışanı bilinçlendirip onun kendisinin e, tamamlayıcı sağlık sigortası yaparak bu haklardan faydalanması. Ya çünkü günün sonunda özel ya şöyle bir şey var. Niye böyle düşünüyorum? Erken başladığın dönemde yani o genç, enerjik olduğun dönemde ihtiyacı olan şey para.
Ama para yok. Yani o deneyim kazanana kadar belli bir süre e, geçiyor olacak. O dönemde bana sorsan özel sağlık sigortası mı para mı diye, paradır. Ama belirli bir dönem sonra artık temel ihtiyaçlarımı karşıladıktan sonra özel sağlık sigortası, ama işte genellikle bu yan haklar böyle e, dağıtılmıyor.
Evet.
Verildiği zaman herkese veriliyor. E, haliyle hmm, sen de maaş yerine yan hakkı almış oluyorsun.
Hı hı.